Merhaba arkadaşlar, ben Antepli Trek. Bugün sizlerle Clash of Clans çekilişi olacak mı olmayacak mı diye konuşacağız. Evet, şimdi diyeceklerim bunlar. Olacak. Olacak. Ama elli abone olamadık. Ama hala bir şansınız var. otuz sekiz abone olduk. Çok güzel yorumlar okudum. Ondan size bir tane daha şans veriyorum. üç gün içinde altmış bir abone olmalıyız. Neden altmış bir, altmış, elli beş falan deseyin? Çünkü Trabzonluyum. Dedim bari altmış bir abone olsun. Çok güzel yorumlar okuduğum için ve onu çok istediğiniz için, yani belki kazanamazsınız ama başka birisi kazanır. Çok istediğiniz için altmış bir abone de vereceğim çekilişi. Ee, bana abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, bu kadar, yani bu kadar ilerleyebileceğimizi düşünemedim. Bir de bir şeyler daha diyecektim. Ee, geçen videoda, yani geçen video asıl çekiliş bir hafta süre verdim. Burada açıklamam gerekiyordu. Yani kazananı açıklamam gerekiyordu. Ama e, olmadı çünkü elli abone olmadık. Ben size demiştim ki elli abonede çekiliş açıklanacak. Ee, açıklanmadı ama altmış bir aboneye hala bir şansınız var. Benim diyeceklerim bu kadar değil. Geçen videoda, yani gerçek çekilişte burada açıkladım işte. Arada video koymamıştım. Bu sefer yedinci arenada Clash Royale'de savaş yapacağım. Ee, diyeceklerim bu kadar da değil. Tekrar diyorum bunu galiba. Hatırlamıyorum. Bir um, bu videoda katılıyorum yorumunu yazacaksınız ya katılmak için. E ben de e, maalesef bu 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 videonun altına yazılan yorumları saymayacağım. Öbür videoma gireceksiniz ve katılıyorum yorumunu yazacaksınız. O videomu da izlemeyi unutmayın. Orada da önemli şeyler diyorum. Zaten bu videoyu izleyen e, geçen videoyu da izlemiştir diye düşünüyorum. Ama izlemeyen varsa izlesin. Abone olmayan varsa da abone olsun. Son, yani şimdi savaş yapayım diye düşünmüştüm. Aa, o güzeldi. Öylesine bir savaş yapacaktım. Bir şeyler daha göstereceğim. Savaşı bitir.
Ee, klanı ben büyüttüm. Yani bayağıdır uğraşıyoruz. Dördüncü seviye oldu. Klana bekleriz ya da yok. Klana alım yok artık. on kişi olacağız. Şu an yetmiş dört lira Trabzonspor'da benim. Yani kazanan lütfen bu klanda dursun. Çok isterim. İnşallah da çekiliş olursa tabii. Kazanan lütfen bu klanda dursun. Ee, dursun çünkü beraber konuşuruz, sohbet ederiz. Durarsa çok sevinirim. Durmaz, durmazsa da sağlık olur. Her şeyi anlatabildim mi? Anlamadınız mı? Anlamadığınızı bu videoda değil. Bu, bu videoda yorum istemiyorum. Hepsini geçen videodakine isterim. Yani geçen çekiliş videosuna. Clash of Clans. Orada da yanlışlıkla Clash Royale dedim. Onun için de çok çok pardon, özür diliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Ee, Ejderi dörde basıyorum. Köy bina on. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. altmış bir abone. Ee, like atmayı da unutmayın. Yorum atacaksınız öbür videoyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.